Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni İsmail Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda King Yayınları birinci dereceden eşitsizlikler, konuyu öğreten sorular test 1'deki soruları çözeceğiz. Teknik bilgimizle başlıyoruz. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. A ve B gerçel sayıları için A küçük B şeklinde gösteriyoruz. Bakın A B'den küçüktür. Eğer küçükle büyük işaretini karıştırıyorsanız şöyle kodlayabiliriz. Şuna bir K harfi yaparsak küçüğün K'si, bakın çizgiyi nereye çiziyorsak, hangi harfe yakın çiziyorsak o harf daha küçüktür şeklinde düşünebiliriz. A küçük eşit B ise A B'ye eşit ya da B'den küçüktür. Burada eşitlik de var bakın altında. Şu işaret eşitlik anlamına geliyor. A büyük B ise A B'den büyüktür. A büyük eşit B ise A B'ye eşit ya da B'den büyüktür. 4 farklı şekilde gösterebiliyoruz. Soru 1. X büyük 5 eşitsizliğini sağlayan en küçük tam sayı kaçtır? 5'ten büyük olacak arkadaşlar. 5'ten büyük en küçük tam sayı 6'dır diyoruz. Kolay bir soruydu. Soru 2. X küçük eşit 2 eşitsizliğini sağlayan kaç farklı doğal sayı değeri vardır? 3'ten küçük eşit. Eşitlik olduğu için 3'ü de alıyorum. 2, 1, doğal sayı demiş, 0'ı da alacağım. 0 da bir doğal sayıdır. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla buradan 4 tane değer gelecektir. Soru 3. A eksi 2, B 3 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Eksi 2 3'ten küçük mü? Evet. Birincisi doğru. Eksi 2 ile 3'ü toplarsak artı 1 sıfırdan büyük oluyor. Eksi 2 ile 3'ü çarparsak eksi 6 negatif bir sayı, sıfırdan küçük. Eksi 2 eksi 3 eksi 5, evet bu da doğru, sıfırdan küçük. Ancak eksi 1 bölü 2 1 bölü 3'ten büyük değildir arkadaşlar. Negatif bir sayı pozitif bir sayıdan her zaman küçüktür. Soru 4. 2x küçük 5 eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x doğal sayısı vardır? X'i tek başına bırakalım. Her tarafı 2'ye bölüyorum. 2'ler gider. X küçüktür 5 bölü 2 yani 2,5. 5 bölü 2'den küçük olan doğal sayıları yazalım. 2, 1 ve 0. Dolayısıyla 3 tane değer gelecektir. Soru 5. X büyük, x bölü 3 büyük 2 eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayı değeri kaçtır? İçler dışlar çarpımını burada yapabiliriz. 3 pozitif bir sayıdır. 3 kere 2 6. 6'dan büyük olacaksa en küçük değeri buradan 7 gelecektir.
Soru 6. Eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayı değeri kaçtır? Hemen paydaları eşitleyelim 12'de. X 4x bölü 12, 3x bölü 12 ortak paydada yazıyorum. Küçüktür 1. Dolayısıyla x bölü 12 küçük 1. 12'yi bu tarafa atalım. İçler dışlar çarpımı yapmış oluyorum. X küçüktür 12. 12'den küçük en büyük sayı kaçtır arkadaşlar? 11'dir diyoruz. Soru 7. Eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayı değeri kaçtır? 10 ile 2'yi de sadeleştirebilirsiniz. Zaten açık arkadaşlar. 3 yazsak 10 bölü 3 2'den büyük. 4 yazsak 2,5. 5 yazsak 2'den büyük eşit. Ama 6 yazamayız değil mi? 6 yazarsam 2'den küçük bir sayı olur. Bunları yazamıyorum. Cevabım 5 olacak. Ya da içler dışlar yapsak 2x küçük eşittir 10. Zaten pozitif olduğu için yapabiliyorum. Dolayısıyla her tarafı 2'ye bölsem 5'ten küçük eşit. Eşitlik olduğu için alabileceği en büyük değer 5'tir diyoruz. Soru 8'e geçmeden önce gerçek sayı aralıklarına bir bakalım. Burası önemli. A küçük eşit B, x o da küçük eşit B ise x'in aralığı, bakın kapalı aralık. Şöyle gösteriyoruz parantezimizi. Bu ne demek? A ve B değerlerini de alacağız arkadaşlar. İçi dolu bakın A ve B'nin. Burada kaç tane sayı var? Bunu da söyleyelim. Eğer şu eşitlikler varsa B'den A'yı çıkarıyorum, 1 ekliyorum, unutmayın. İşte bu kadar sayı vardır. B eksi A artı bir tane değer vardır bu aralıkta. İkincisi A küçük x küçük b ise açık aralıktır. Normal parantezle gösteriyoruz. Bu ne demek? A ve B dahil değil. İçi boş. A ile B arasındaki sayıları alıyoruz sadece. Peki burada kaç tane sayı var? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkar. Eksi 1 yap. Eşitlik yoksa ikisinde eksi 1. İkisinde de eşitlik varsa yukarıda göstermiştik artı 1. Eğer birinde eşitlik var, diğerinde yok ise uç noktalardan biri kapalı. Bakın yani dolu, içi dolu. Diğeri açık olacak. Yarı açık aralık diyoruz buna da. Bakın bir tarafı kapalı bunların. Peki bu ikisinde kaç tane sayı var diye gelirse soru, B eksi A tane değer vardır arkadaşlar. Direkt birbirinden çıkarıyoruz. Bunlar önemli. Soru 8. Eşitsizliğinin sayı doğrusu üzerinde kırmızı aralıkla gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? 2'den büyük eşit, o zaman 2'nin içi dolu olmalı. A ile E seçeneği gider. 5'ten küçük olmalı. Hangisinde var? C seçeneğinde bakın. Şu aradaki yer kırmızıyla boyanmış. 2'den büyük eşit, 5'ten küçük olacak. 9. sorumuz. Eksi 3 küçük x küçük 4 eşitsizliğinin çözüm kümesi hangisidir? Açık aralık olduğu için arkadaşlar eksi 3 açık, 4 açık aralığı diye gösteririz. Cevabımız A seçeneği olur.
10. sorumuzda diyor ki eşitsizliğini sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır? Az önce bunu söylemiştik. Eşitlik varsa, tabi burada çok olmadığı için tek tek sayabiliriz ama sayılar büyük olsaydı arkadaşlar, mesela eksi 22'den 896'ya kadar. Tek tek sayacak halimiz yok. 3'ten eksi 2'yi çıkarıyorum. İkisinde de eşitlik olduğu için artı 1 yapıyorum. 5 1 daha, cevabımız buradan 6 gelecektir. Eşitsizliğini sağlayan tam sayıların toplamı. Bu aralıkta kaç tane tam sayı var? 4, 5, eşitlik olduğu için 6'yı da alıyorum. Topluyorum bunları. Cevabımız 15 geliyor. Soru 12. Eksi 5 bölü 3 yaklaşık olarak nedir arkadaşlar? Eksi 1,7 gibi bir şey. Eksisini unutmayalım. Küçüktür 7 bölü 2 yani 3,5. Şimdi kaç tane tam sayı değeri var yazalım. Eksi 1, 0, 1, 2, 3. Dolayısıyla buradan 5 tane değer gelecektir. Ve bu testteki son sorumuz 9 bölü 4 yaklaşık olarak değil, zaten 2,25'tir bu değil mi böldüğümüz zaman. 2,25'ten büyük, 14'ü 3'e bölsem bu da 5'e yakın bir sayı. 4,7 gibi bir şey yaklaşık olarak. Bu aralıktaki tam sayılar 3 ve 4'tür arkadaşlar. 2 tanedir. Bunları toplarsak cevabımız B seçeneği olacaktır. Böylelikle bu testimiz sona erdi. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim. Hoşça kalın.